100 firmanın, bu söylediğim TÜİK verileri, 100 firmanın 99'u KOBİ. Mesela ticaret odamızda, bizim Bursa Ticaret Odası, Sanayi ve Ticaret Odası'nda 33 bin civarında üyemiz var.
Hı hı.
Bunun %99'u KOBİ. Türkiye'nin her tarafında böyle. Toplam istihdamın, özel sektör istihdamının %78'ini KOBİ'ler karşılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve bu KOBİ'ler ihracatın %60'ını yapıyor.
Oran yeterli mi peki?
Önemi için yeterli.
Hı hı.
Ama şimdi şu söyleyeceğim rakamlar verimliliğini gösterecek. Şimdi verimlilik önemli. Avrupa Birliği ortalamasına bakalım. Avrupa Birliği'nde 100 firmanın 98'i KOBİ. Bizde 99'u, bu güzel. İstihdamın %78-65'i. Fakat gayri safi milli hasılada katkısı Avrupa Birliği ortalaması %56 iken bize sadece %30. Bu ne demektir? KOBİ'lerimiz verimli değil.
Ne yapılması gerekiyor peki bu noktada?
Ne yapılması gerekir? Ar-ge çalışması yapılması gerekir. KOBİ'lere mutlaka kredi desteği gerekir ve hükümetin KOBİ'lere mutlaka önem vermesi gerekir.
Peki bugün Ar-Ge'ye düşen payla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi şunu kendimizi aldatmayalım.
%1'lik payla.
KOBİ Ar-Ge'ye para ayıramaz.
Hı hı.
Ar-Ge yüksek mühendislik isteyen, düzenli ve uzun soluklu çalışma isteyen birimdir. Önce gelişmekte olan devletlerde Ar-Ge'yi devlet önceye başlatır. Bakın Kore biliyorsunuz Samsung 3 markası var.
Dilerseniz. Evet.
3 markayla bugün dünyayı kasıp kavuruyor. Kore'nin Ar-Ge'ye ayırmış olduğu bütçenin %60'ını devlet karşılıyor ve şu anda oranı düşürüyor. Bu yıl 2014 yılı itibariyle ilk defa özel sektörün Ar-Ge'ye ayırdığı fiyat miktar devletin ayırdığı miktarın üstüne çıkacak. Kore için söylüyorum bunu. Yani siz gelişmekte olan ülkelerde Ar-Ge sistemine eğer devletten bir katkıda bulunmazsanız KOBİ dediğiniz firmalar düşük kar marjlarıyla çalışan, yanında 50 kişi, 60 kişi, 100 kişi çalışan firmalardır. Bir de bizde köklü sanayi yok. Bizde ticaret ve sanayi 1980'li yıllardan sonra Özal ve Özal'la beraber başlayan dünyaya açılmayla beraber gelişti. Bizde köklü firmalar çok azdır. Yani geçmişi 50 yıla dayanan, 100 yıla dayanan şirket sayısı mevcut şirketlerimiz içerisinde yani ya %1'dir ya %2'dir ya %3'tür. Dolayısıyla bizim KOBİ dediğimiz firmalar zaten çoğunlukla sermaye yeterliliği fazlaca olmayan, bundan dolayı da Ar-Ge'ye fazlaca zaman ayıramayan ya da vakit ve para ayıramayan birimlerdir. Dolayısıyla KOBİ'ye desteklerken bir yandan kredi desteği ister KOBİ'ler, bir yandan üzerindeki vergi baskılarının kaldırılmasını ister, bir yandan Ar-Ge desteği ister. Bir yandan da kurumsallaşmalarına, çünkü bizim firmalarımız henüz kurumsallaşmalarını tamamlayan firmalar değil, kurumsallaşmalarına yardımcı olacak şekilde bir kısım programlar ve efendim eğitim programları, seminerler falanla takviye ister. Eğer bunları yapmazsanız KOBİ'ler ayakta durmakta zorlanır. Hele böyle sıkıntılı dönemlerde, yani kriz ya da resesyon ya da resesyona yakın durumlarda, büyümenin düşük olduğu dönemlerde ilk üzerinde etkisini hisseden yine KOBİ'ler olacaktır. Şimdi KOBİ'ler bir ülke ekonomisinin iskeletidir. İnsan vücudunda kemik yapımız, iskeletimiz bizi nasıl ayakta tutar? Nasıl dik durmamızı sağlar, yürümemizi, hareket etmemizi sağlar? Bir sağlıklı ekonominin iskelet yapısı da KOBİ'lerdir.